Selam friends. Yani arkadaşlar. Bugün bir tane tek hesaplaşma gireceğiz. Kazanana kadar bırakmayacağız. Adamları birazcık deli edeceğiz. Aksesuarlı Brock severiz. Ama öldürmeyi. Bence bu hiç komik değildi. Bu maçı birinci olarak bitirirsem çok iyi de bunun yıldız gücü de var. Az sıkıntı gibi geldi. Hadi son bir maç daha girelim. Tamam. yedi bin dokuz yüz elli. Aa, tik. Evet. İkisi de rip olacak. Tabi rüyamda gibi gözüküyor. Hiç beklemediği bir anda üstüne atlayacağım. Hayır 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 hayır. Bir tane daha girelim mi? Hep bulla girdik.
Mister P girek. Bu kolay olacak kesin. Ortaya dalacağım. Ev falan var. Neyse. Ev benden daha güçlü değil. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeme son bir maç kaldı. O da bu maç işte. Neyse arkadaşlar, olmayacak demek ki bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.